Herkese merhaba. Bizim bu akşam yemek menümüz falafel. Ee, onu hazırlarken size de çekmek istedim. Çünkü falafeli ben çok seviyorum. Aynı zamanda yapması da çok basit. Malzemeleri de çok kolay. Her mutfakta bulunabilecek şeyler. Şimdi isterseniz malzemeleri saymakla bir başlayalım önce. Falafel için bize lazım olan şeyler bir su bardağı haşlanmış nohut. Bunu bir gece önceden suda bırakıyoruz. Sonra ertesi gün haşlıyoruz. Bir orta boy soğan, iki diş sarımsak, yarım bağ maydanoz, biraz un, zeytinyağı, tuz, karabiber, kimyon. Malzemelerimiz bu kadar. Normalde evdeyken bu falafel köftesini, nohut köftesini yaparken mutfak robotu kullanıyorum. Fakat teknede mutfak robotum yok. Burada kullanmak için bir ürün aldım. El rondosu diye geçiyor. Elektriksiz çalışıyor. İlk defa deneyeceğim. <laughs> Umarım güzel bir üründür. Çok büyük değil tabii. Biraz küçük bir ürün. O yüzden nohutun bir kısmını el rondosunun içine koyuyorum. Soğandan koydum. Sarımsağı koyuyorum. Sarımsağın da yarısını koyayım. Bunu iki seferde çekmiş olayım. Maydanozun da bir kısmını koyuyorum. Biraz da zeytinyağı. Baharatlarımızı en son ekleyeceğiz karıştırırken. Bunu da kapattık. Şimdi el rondosu nasıl çalışıyor? Buradan bastırıyorum. Buradan da ipini çekiyorum. Boşken daha kolay çekiliyor tabii. Doluyken birazcık daha zormuş. İlk izlenim olarak ben gayet memnun kaldım.
<laughs> Tamamen kas gücüyle.
Evet, bakalım şimdi güzel çekmiş mi? Birazcık daha çekebiliriz. Tamam. Şimdi bunun içindekileri şuraya aktaralım kabımıza. Bunu bir güzel yoğuracağız. Un ve baharat ekleyeceğiz. Baharat çok önemli. En önemli baharat ise falafel için kimyon. Çok yakışıyor. Ben kimyon koyarken elimi korkak alıştırmıyorum hiçbir zaman. Bol bol koyuyorum.
Falafel bir çeşit köfte mi?
Falafel nohut köftesi.
Hmm, kimyon o yüzden yakışıyor tabii ki.
Ee, evet, yakışıyor. Şimdi tuz, karabiber koyalım.
Falafel daha çok Orta Doğu'da bilinen bir çeşit köfte. Türk mutfağında da artık sıklıkla rastlayabiliyoruz. Nohut köftesi, kabak köftesi, pırasa köftesi çok yapıyoruz, çok yiyoruz ve çok da güzel oluyor.
Çok da seviyoruz.
Ve bu köftelerde gerçekten baharat gerçek bir etten köfte yiyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Evet, sıra geldi kimyona. Kimyonu da bol bol koyduk. Biraz da un koyacağız ve sonra yoğuracağız.
Kaptanım unun ölçüsü aldığı kadar mı?
Biraz öyle aldığı kadar.
<laughs> Tamam.
Yoğurduğunda böyle tutması lazım köftenin birbirine. Birazcık daha yağ koyacağım. Birazcık daha un koyacakmışım gibi hissediyorum şu aşamada. Aynı zamanda blog sitemizde de bir sürü yemek tarifimiz var. Bu falafelin tarifi yazılı bir şekilde blog sitemizde de yer alıyor.
Linkini koyar mıyız buraya bir yere?
Vallahi koyarız.
Şuraya koyalım mı?
<laughs> Tam şuraya koyalım.
<laughs> Tamam. Sağ üst köşeye.
Şimdi ben buna birazcık daha un koyacağım. Ve bence bir tık daha kimyon alır bu. Şimdi bunu güzelce yoğurduktan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bunu hemen kızartmayacağım. Köfte şekli vereceğim. Bunları bir tabağa dizip üstünde streç filmle kapladıktan sonra yapana kadar bir süre buzdolabında bekleteceğim. Neden? Bu sayede köfteler buzdolabında daha iyi tutuyor. Yaparken dağılmıyor. Bunu isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Ben az yağda kızartıyorum. Derin yağda kızartmıyorum.
Tuna Şef'in manzarası da şöyle. Enerji, su limitli olabilir. Biraz sıcak olabilir ama evdeki mutfağımızın manzarasından bir tık daha güzel sanki.
Evet, aynı zamanda şimdi mesela bunu yaparken yorulduk ya. Denize gireceğiz şimdi, serinleyeceğiz.
Oo.
Köfte gibi yoğurdum. Bunu eşit parçalara bölüp yuvarlayıp şekil veriyorum. Bakın kıvamı şu şekilde.
Çok güzel.
Bunları tabağımıza diziyoruz. Birkaç saat buzdolabında dinlendirdikten sonra akşama doğru da kızartıp yiyeceğiz.
Hadi bakalım, çok heyecanlı.
Biz seviyoruz ya, değil mi?
Çok benim favori menülerimden bir tanesi.
Evet. Ve bütün harcımızı yaptık, bitirdik. Böyle oldu. Yani yirmi yirmi iki tane falan köfte çıktı bu kadar malzemeden. Köftelerimizi streç filmledik. Artık bir saat kadar dinlenmek için buzdolabına girmeye hazırlar. Evet, bekliyoruz.
Evet, yaklaşık bir saat bekledik. Buzdolabında da bekledi falafellerimiz bizle beraber. Şimdi e, ben tavaya birazcık yağ koydum. E, o esnada ısınsın diye. Ayçiçek yağı bildiğimiz. Ve kızartma işlemine başlayalım. Ben buraya bir kap hazırladım. Bu kaba da kağıt peçete yaydım. Yağımız ısındı. Şimdi köftelerimizi yavaş yavaş yağın içine bırakıyoruz. Kapağını da kapatayım. Birazdan ters yüz edeceğim. Zaten iki dakika falan sürüyor. Çok çabuk pişiyor. Hemen buraya koyacağım ki yağını emsin. Gayet güzel kızarmış bir yüzü. Çevirelim. Öbür yüzleri de kızarsın. Hiç dağılmadı. Falafeli ilk yapmaya başladığım zamanlar kızartırken çok dağılıyordu. Un ufak oluyordu. Sanırım onun sırrı ununu yeteri miktarda koymakta. Az koyduğunuz zaman parçalanıyor köfte kızartırken. Hiç yapmadıysanız falafel, hiç yemediyseniz mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Artık köfteler yeteri kadar kızardı. Bunları alıp yağını emmesi için peçeteye bırakacağım. Köftelerimizi yavaş yavaş alalım. Şimdi bu köfteler birazcık yağlarını emdikten sonra biz bunları tadacağız.
<laughs>
Bu kızartma yaptığımız yağı da asla ve asla denize atmıyoruz. Biz bunları e, teknede bir şeyler boşalıyor, bazı kavanozlar falan boşalıyor. Onların içinde biriktiriyoruz. Karaya çıktığımızda karaya atıyoruz. Bunu sakın denize atmayın. Bu yağlar denize inanılmaz zararlı. Yağlı bir şeyin bulaşığını yıkarken de direkt e, bulaşığını yıkamıyoruz. Öncesinde kağıt peçeteyle bütün yağını sıyırıyoruz. Sonuçta bu da bir atık. Bunu da minimum düzeyde kullanmaya çalışıyoruz. Bu da doğaya olan saygı neticesinde yapmamız gereken şeyler. Sonuçta doğada yaşıyoruz ve ona saygı duymak zorundayız. Hazır mısın tatmaya Fırat?
Vallahi hazırım. Hazırdan öte heyecanlıyım.
Deniyoruz.
Hadi bakalım.
Hmm. Hmm, çok güzel olmuş.
Hmm, çok başarılı. Gerçekten süper olmuş.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Siz de denersiniz umarım. Gördüğünüz gibi çok basit bir tarif. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım siz de bu güzel tarifi dener ve beğenirsiniz. Mia Teknesi'nden hepinize sevgilerimizi gönderiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun şimdiden. Tekne mutfağında yapabileceğiniz farklı yemek tariflerimiz için sailing mia nokta com blog sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz için şimdiden teşekkürler. Mia'dan sevgiler.